Evet gençler, cümle analizi test 1 son sorumuz. Bu parçadaki monoton cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım. Önce Adana'dan başlıyoruz. Birinci cümlede özellikle Türklerin çay içme alışkanlıklarının giderek arttığı, Türkler çay içme alışkanlıkları artıyormuş. Ve 5000 yıldır bu bitkiyi ürettiklerinden bahsedilmektedir. Türkler 5000 yıldır çayı ne yapıyormuş? Üretiyormuş. Birinci cümlede bakıyoruz. Çay özellikle Türkiye'de olmak üzere tüm dünyada en fazla içilen, tamam, çay içme alışkanlığı varmış ve içme alışkanlığı gittikçe artan, tamam artıyormuş, burası da doğru. Bir bitki olarak 5000 yıllık bir geçmişe sahiptir. Türkler 5000 yıldır bu bitkiyi üretiyor mu? Hayır, Türkler bu bitkiyi 5000 yıldır ürettiğini söylemiyor. Tüm dünya üzerinde Türkiye'de olduğu gibi çay içme alışkanlığı gittikçe artıyor ve çay 5000 yıllık bir geçmişe sahiptir. Nerede? Türkiye'de mi? Hayır, Türkiye'de değil. Ama Adana seçeneğinde Türklerin çay içme alışkanlığı artıyor ve 5000 yıldır bu bitkiyi üretiyorlar. Kim üretiyor? Türkler. Ama sorumuzda Türklerin ürettiğinden bahsetmiyor. Sorumuzun doğru cevabı Adana olacak. Hadi diğer seçeneklere de bakalım yine de. İkinci cümlede çayın iki farklı çeşidi olduğu. Bakalım bitki yeşil çay ve siyah çay olmak üzere iki çeşit olarak bilinir. Evet, kesinlikle çok bariz bir şekilde ben buradayım diyor. Üçüncü cümlede antioksidan olması nedeniyle yeşil çayın daha yararlı olduğu söylenmiştir. Bakalım, yeşil çay genellikle antioksidan özelliğinin fazla olması nedeniyle siyah çaya göre daha faydalıdır. Evet, bu da var. Dördüncü cümlede tatlarının fermentasyon işlemlerine göre farklılıklar göstereceğinden söz edilmiştir. Bakalım tatları fermentasyon işlemine göre farklılıklar gösteriyor mu? Fakat tatları ve kimyevi bileşenleri tutuldukları fermentasyon işlemlerine bağlı olarak değişir. Evet, değişiyormuş, farklı olmuş. Denizli'yi de attık. Beşinci cümlemiz. Beşinci cümlede iki farklı çeşidin aslında tek tür bitkinin belli şartlar altında değişim geçirmesiyle ortaya çıktığı belirtilmiştir. Siyah çay, yeşil çay olarak kesilen yaprakların oksidasyonu ile, yani yapraklar siyahlaşıncaya kadar nemli odalarda soğukta tutularak elde edilir. Evet, aslında iki farklı çeşit tek tür bitkiden, siyah çaydan elde ediliyor. Özür dilerim, yeşil çaydan elde ediliyormuş. Ama belli şartlar altında, yani yapraklar siyahlaşıncaya kadar nemli ortamda, soğukta tutularak ortaya çıkıyormuş siyah çayımız. O yüzden Edirne seçeneği de var. Ama birinci cümlede bitkiyi, yani çayı 5000 yıldır Türklerin ürettiğinden bahsetmiyor. Adana seçeneği bunu savunuyor. O yüzden söylenemeyecek olan seçeneğimiz Adana gençler. 9. sorumuz.